Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny The Afterlife'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü amacımız e, ana kapı kaçışı yapmak arkadaşlar. Umarım yapmaya başarırız. Oyunumuza geçtik. Hemen gidelim şeye. Lan bak. Dakika bir gol bir, bekle biraz. Sabret ya, tamam. Öldür istediğin kadar öldür de biraz sabret. Görgüsüz. Nerede lan bu? Slenderman dur. Lan var ya, bir tane gre veriyorum var ya. Altı tane karakter lan, altı tane. Düşünsene altı tane karakterden kaçmaya çalışıyorum. Lan nasıl olur onun ya? Bak öldüremez ki. Orada öldürmemesi gerekiyordu. Orada ölmem, öldürmemesi gerekiyordu arkadaşlar. Oyun biraz bağlı olduğundan işte biraz kötü. Ya yapan da ya kardeşim çok sağ ol, çok güzel de oyun da yani biraz çok bağlı ya. Yani yapan çok buradan çok teşekkür ediyorum da yani biraz çok acayip bağlı. Ya. Bak küçücük alınmıyor ha, zar zor alınıyor ya. Hep emülatörden oynasam eyvallah. Neyse sıkıntı yok ya. Bitireyim de kurtulayım. Şimdi arkadaşlar hemen yukarı gideceğiz. Oradan bir tane bu bir tane bir şey kesme şeyi var aleti. Onun sapını alacağız. Şimdi atak taşını. Şimdi merdivenlere dikkatle bak da şimdi birisi falan gelmesin. Kafamıza bir tane vurur verir var ya. Felç geçiririk. Hemen gidiverelim. Eğilerekten. Gel buraya. Oğlum ikiniz değil lan, biriniz anasını. Onun orada mı? Üç kişi niye geliyor lan? Bir dakika, bu deliklerden girebiliyor mu?
Şu tipe bak ananı avradını ya. Orası çok tehlikeli ya. Orası acayip çok tehlikeli. En, en iyisi ben direkt buradan bas vereyim. Ha tamam lan, iyi lan, bir şey yokmuş ha. Arkadaşlar hiç tornavida gerek yok ya. Direkt geliyorsun baba buraya. Tam noktasını buluyorsun, alıyorsun. Bu kadar basit. Hemen şeye gidelim. Neydi onun ismi? Geldiğimiz yere. Hadi hadi hadi. Nasıl görüş lan? Bir dakika. Oh my shit. Ne oluyor lan? Tamam, vampir gelse zaten sesini duyardık. Fış diye. Aha da buradaymış. Lan kerata. Gel lan. Kapçik. Arkadaşlar hemen şey açalım, bu bir tane şey var ya, kesiyoruz. Karpuz var bir tane. Ona hemen şey yapalım. İçindeki eşyayı alamıyor mu ya? Karpuzun dışından. Sonra bir şey var ya, mükemmel olur ha, ne güzel. Öf nasıl olur ama. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Yukarı. İyi tamam, bu da aşağı geliyormuş. Tam kaldı yukarıda dört kişi. altıyı da dörde düşürdük. Tamam. Lan bu ne lan? Sanki on beş F P S. Tamam bunu aldım. Oo şükür be, şunu aldım. Var ya içimde kaldı, var ya, alasım geliyor durmadan. Yani bunu al, yani bu, bunu almak kesin yani. Anan avradın. Bir anda var ya, o da yok zanlı diyecektim var ya. Şaka maka. Ya yine fake atarık lan. Kim lan bunlar? Siz hepiniz Horror Gaming tek lan. Slenderman var. Şimdi bir dakika, dede aşağı iniyor. Gelen orada. Gidin lan.
Want to play hide and seek?
Tamam, vampir gelse gelsin, bana ne anasını avradını. Temiz değil mi? Atladım bir anı. Hadi. Okey. Let's go. Tamam. Burayı açtığımıza göre tamam, süper. on numara beş yıldız gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şeye gidelim. Bir tane Jackwheel mı ne vardı? Hey çark. Çark vardı, onu almaya gideceğiz şimdi. Şu gidelim hemen. Buradan da lan değil mi? He doğru, buradan buradan okey. Tamam. Ona şimdi biz helikopter ko- kovalayacak, sonra biz direkt kaçacağız. Çok basit. Hemen gidelim alalım. Sonra bizim ne Granny'yle falan hiç işimiz gene olmayacak, size diyeyim. Go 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 kaç. Helikopter nerede lan? Helikopter yok. Ama bu arada müzik güzelmiş ha, size diyeyim ben. Beğendim. Gidelim hemen yukarı bir. Ha, helikopter buradaymış lan, kaçak hele. Böyle böyle gideceğiz. Hemen gidelim. Bunu takalım, kaçalım buradan. Okey. Okey miyiz? Hemen gidelim. <clears throat> Go go go. Tamam. Hemen takalım arkadaşlar şeyi. Aa, dede falan da yokmuş lan. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapsülün içine gire gireceğiz. Çalıştı şu an. Bakın ye yeşil ışıklar yanıyor. Burada tam girerken şimdi Granny bize bakacak. Yani kaçtığımızı görecek. Yanında da vampir olacak. Nosferatu. O olmazsa olmazımız zaten. Tamam hadi kaçalım biz. Şimdi mekan daha var, bekle. Bekleyin. Daha kaçacağımız yeri yapacağız daha. Hemen gidelim. Bir dakika, şimdi daha yemedi.
Hadi. Tamam. Direkt aşağı şuradan yani tünel. Biz hemen gidelim, inelim aşağı doğru. Tam kaçıyoruz. İşte bu. Yes be. Evet arkadaşlar, bir ondan sonra geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.